Merhaba dostlar. Yine güzel bir günden merhabalar. Çiçeklerimiz açmış. Bakın, bayrak çiçeği derler buna. Ne kadar güzel. Bayılıyorum bu çiçeklere. Harika. Ama çabuk dökülüyorlar, işte o var. Yemyeşil her yer. Çam ağaçları. Kozalak büyümüş bir de üzerlerinde. Doğası muhteşem buranın. Girit köyü. Bakın. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Dünya güzelleri. Bakın. Bakın bir uğur böceği. Gel canım. Gel aşkım. Gel bebeğim gel. Bakın. Hadi uç canım. Hadi bir dilek dileyelim. Kabul olsun dileğimiz. Uçtu. Evet. Çok güzel çiçeğin içinin güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Süper. Bir uğur böceği daha. Bunu da yakalayalım. Yakaladık. Bakın. Bakın elimde. Bakın. Bir dilek dileyelim. Hadi uç canım. Hadi uç tatlım. Hadi bir tanem. Uçtu. Dileğim kabul olacak yine. İnşallah. Köy yeri başka güzel. Gerçekten muhteşem bir güzellik. Köyümüzün güzellikleri. Kuş sesleri. Harika ötüyorlar. Beydağımızın karı henüz daha erimedi. Çok beyaz duruyor. Yavaş yavaş eriyor havalar ısındıkça.
Ama yine yağacak sanırım. Sabah çok yağdı. Görüşürüz arkadaşlar.